Programımızda anne kız beslenme uzmanlarımız Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Merhabalar, ne güzel sizi görmek.
Merhabalar.
Merhaba.
Hemen sürpriz sorumuzu izliyoruz. Bakalım ne soruluyor bugün?
Evet, bakalım.
Ee, kollarımdan memnun değilim. Bir de şu bölgeden.
Hmm.
Yani buna ne yapabilirim acaba? Sormak istiyorum.
Evet, teknolojik cihazlarla bakalım çözümü var mı?
Var mı acaba?
Soruyoruz.
Çok merak ederim.
Çok tatlı.
Evet, e, bence e, yaş itibariyle altmış küsür gibi bir yaş var orada.
Bir problem var.
E, kilo var. E, o kollar e, tabii biraz gecikmiş olmasına rağmen e, yaklaşık böyle bir e, o tek seansta buradaki kolu tek seansta çok halledemeyiz. Tek seanslık bir iş değil.
Hmm. O oturmuş artık değil mi?
Yani biraz oturup bunun üzerine biraz çalışma yapmamız gerekiyor.
Belli bir
Artı beraberinde biraz da zayıflatmamız gerekiyor.
bir beslenmede.
Çünkü yani şimdi şöyle çok arka bölümde yani perimenopoz, menopoz ve menopoz sonrası kadınlar şöyle yağ, yağlanır. Spor yapmıyorsa ve işte beslenmesine dikkat etmiyorsa şöyle gideriz yani. Şu bel böyle diyelim, böyle sırttan böyle bir yaprak gibi ve kanat gibi yukarıya doğru genişleyip kollar böyle
Hmm.
Kolda da selülit oluyor.
açılır.
En büyük farkı.
Solid oluyor. Bakın şurası böyle açılır.
Kolda selülit oluyor.
Aynen.
İç bölgelerde değil mi?
Dalga dalga. İçte
İçte dışta da, dışta
Dışta da mı oluyor?
dışta, buralar da dalga dalga.
da, burada da bakın burada da böyle daha kalın kalın gelir bize hastalar.
Evet.
E gerçekten çok kötüdür. Yani onun kesinlikle çözümü var ama biraz uğraşmak gerekiyor.
Var.
Uğraşmak derken birkaç seanslık bir tedavi, sonra da tek seansta dokuyu çektirmek.
Ama anne zaten biz hep uğraşıyoruz aslında.
Evet, evet.
Yani biz kolay vakalar gelmiyor. İşte liposuction sonrası hatalı vakalar, yanlış cihaza giren vakalar. Bunlar da mesela çok var. Yanlış cihaza girmiş, dokuyu boşaltmış iyice. Yani her zaman cihaz diyoruz ama cihazın çok yanlış kullanımıyla birlikte hiç geri dönüşü olmayan şeylerle de karşılaşabiliyoruz. O yüzden bize hiçbir zaman kolay vaka gelmiyor. Zaten kolay vakalar başka yerlerde de rahatlıkla hallediliyor.
Yani şöyle kolda ben yine izleyicilerimize hep şunu söylemek istiyorum. Ee, gerçekten daha böyle oluşmaya başlama, başladığı andan itibaren e, çalışılması gerekiyor. Mutlaka e, iyi bir çalışma gerekiyor orada ki onu böyle çok ileriki dönem mesela e, buradaki vakada e, kesinlikle çözülür. Evet, ama dediğim gibi yani önce bir temizleme, yüzeyi temizleme işlemi, sonra da o dokuyu çektirttirip e, daraltmak ve kolu daha ince haline getirmek. Çünkü sonuç itibariyle biz e, kaç yaşına girersek gireriz sonra güneş olan bir ülkedeyiz. E, askısız ve kolsuz giymek istiyoruz. E, bu da gerçekten hiç hoş olmuyor, güzel durmuyor.
Evet. Hiç hoş olmuyor, doğru.
Yani o kolları sürekli kapatma ihtiyacı kadının psikolojisini de bozan bir durum aynı zamanda.
Kesinlikle öyle.
Veya çok genç kızlar geliyor işte evlenecek. İnanın sadece o yaşta değil. Kol en zor E, toparlanan bölgelerden bir tanesi.
Kolda ne çok sık görmeye başlayacağız. Şimdiden söyleyeyim, Şubat Mart ayı itibariyle zayıflama iğnesi kolu göreceğiz artık.
Aa, evet. Aynen.
Aa, evet.
Tabii.
Çok göreceğiz onu.
Nasıl bir görüntü oluyor?
Çünkü bir anda kilo verecek, verildiği için de kol bölgesi doğrudan sarkacak.
Öyle.
Şöyle direkt değil mi?
Doğrudan sarkacak.
Aynen.
Yani bu çok net bir konu. Ee, o yüzden de hani e, şimdiden söyleyeyim, evet bu da çalışacağımız, şu andan itibaren çok çalışmaya başladık biliyorsun. Ee, zayıflama iğnesi kollarına bunlar artacak.
Aynen. Doğru hatırladım bak. Yani
Ya o zaman yine bir antiparantez yapayım. Zayıflama iğnesi eğer doktorunuz yazdı ve kullanıyorsanız sürekli kol çalışacaksınız.
Kol çalı. En zor oluşan kaslardan biri bir de değil
Sürekli. İş bu noktaya gelmeden
en zor.
mi? Ne kadar zor şu tuz.
ve kol çalışmayla birlikte aynı anda cihaz başlanması lazım. Aynı anda.
Tabii desteklemeli lazım.
Tabii aynı anda hiç sarkma olmadan.
Şu tuzluk şeyi vardır ya, görüntüsü, hani tuzluk sallama görüntüsü.
Evet, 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 evet.
Zaten en deforme olan yer, en çabuk bozulan yer.
Evet.
Bir de böyle hızlı bir kas kaybında tahmin edebiliyorum
Evet. Evet.
Tabii genç kızlarımızda bile inanın, genç yani daha böyle yirmi dört yirmi beş yaşında kollar böyle aşağıda yani.
yani. Evet.
Gelinlik giyecek mesela burada kolları. Yani o kadar e, kötü ki.
Ama çok şükür te-, yani artık teknoloji sayesinde çözüm bulabiliyoruz. Yani bundan üç yıl öncesinde bulamıyorken artık gelinlik, yani geçen hafta mesela gelinlik giyecek bir danışanım hemen anında aynı gün beş santim inceldi mesela
Evet. Ay evet.
Aynı gün.
kolda. Aynı gün tabii aynı gün inceliyor zaten. O yüzden o da şu kadar falan demek çok mutlu. E, o yüzden hani artık bunun avantajlarını e, kullanıyoruz çok şükür.
E, hanımlar bir kere şuna dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi çok beyaz tenli, sizin gibi benim gibi aşırı beyaz tenli.
Hı.
Gökçe birazcık daha kumrala kaçıyor, orta kumral.
Evet.
Sonra biraz daha kumral ve sonra esmere geçiyor.
Esmer. Evet.
Bu grupta böyle baktığımız vakit tabii ki gençlikte en güzel doku beyaz tenli. Şimdi hani derler ya çok böyle pırıl pırıl güzel, böyle pırıl pırıldır.
Eh.
Ama yaş aldıkça, yaş artık devam ettikçe o gençte bir aşağıya doğru, kolajen çok zayıf olduğunda aşağıya doğru iner. Ama diğer o daha koyu renkte olanlar çok avantajlı haline gelir.
Hmm.
İnanılmaz avantajlıdır çünkü onların e, kolajen dokuları çok daha sıkıdır.
Bağ dokuları mı güçlü?
Bağ dokuları çok sıkıdır. Kolajenleri daha dolu doludur. İçeride sen de kemik yapısı, ben hemen şunu sorarım.
Kemikleri de sağlam.
Siz nerelisiniz derim. Bakarım mesela kemik, kas, hemen şunu söylerim. Siz nerelisiniz? Hemen söylerim ve orada avantaj var aslında. Ama her şekliyle biz kendimize kadınlar olarak çok iyi bakmak zorundayız.
Evet. İyi ki varsınız bu anlamda da.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgiler için, bu değerli sohbet için.
<laughs> Sağ olun.
Programımızın beslenme uzmanı Gülşen Altın'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün böyle sarı sarı bir e, fasulye mi diyeyim, barbunya mı diyeyim, e, bir sebzeyle karşımda duruyorsunuz.
Nedir?
Acaba nedir diye ben de bakıyorum böyle ama fasulye mi acaba?
Evet. Şimdi bu, bunun adı ispir fasulyesi.
İspir fasulyesi, duydum.
İspir, evet, kur, kurusu da var. Bu şimdi zaten içi çıkmış hali kurumuş oluyor yani şu an. E, ama özelliği ne? Normal kuru fasulyeye göre özelliğini onu söyleyeyim.
Özelliği nedir?
Birincisi nişastası daha az. Proteini daha yüksek, lifi daha yüksek. Dolayısıyla çok daha değerli. Yani kuru fasulyeye göre çok daha değerli.
Kuru fasulye ki çok iyidir denir hep.
Evet, yani aynen ama kuru fasulyenin nişastası, barbunyanın nişastası daha yüksektir.
Daha yüksek.
Hipoglisemi hastalarına mesela vermem ben. Hemen şekeri düşürür ve oynamasına sebep olur. Ama ispir fasulyesinde böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi bu şu an taze hal, tam zamanı.
Tam zaman.
Alıyorsunuz bunu.
Nereden bulacağız? Nereden?
Pazar, pazardan yine ben pazara gidiyorum, alışveriş yapıyorum.
Pazardan. Tamam. Evet hocam.
Yani bir on kilo, on beş kilo alıyorum ve bunu buzluğa koyuyorum. Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ayıklayıp saklıyorsunuz.
Aynı, aynı barbunya gibi, aynen böyle yıkamadan bu şekilde ayıkladınız.
Yıkamadan. Yıkamadan.
Aynen böyle buzluğa koyuyorsunuz ve normal e, çıkartıp işte nasıl e, etli mi etsiz mi nasıl pişirmek istiyorsanız o şekilde pişiriyorsunuz.
Evet.
Çok değerli, yani her açıdan çok değerli. Bir kere dediğim gibi nişasta oranı çok önemli. Şimdi biz şunu biliriz. E, mercimekte nişasta çok düşüktür, nohutta da çok düşüktür ama barbunyada çok yüksektir.
Düşük.
O yüzden barbunya ve kuru fasulyeden biraz daha, hani barbunyadan çok imtina ederiz özellikle hipoglisemi insülin direnci hastalarında.
Hmm.
Çünkü ben bir reaktif hipoglisemi hastası olarak mesela barbunya yiyemem. Beni hemen şekerimi oynatır ve e, değerlerimi oynattığı için de sevmiyorum işin açıkçası. Ama e, ispir fasulyesinde lifi çok yüksek, proteini de daha yüksektir. Dolayısıyla çok daha dengeli bir e, şeker seviyesinde şeyimiz olur, salgılanmamız olur. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu böyle alıyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Alıyoruz böyle, ayıklıyoruz. on kilo, on beş kilo aldık, çıkarttık içine. Hemen direkt yıkadıktan sonra poşetliyoruz birer pişirimlik. İster etli, ister etsiz tüketebilirsiniz yani. Çünkü bizim ihtiyacımız olan hem kadında hem erkekte biz e, Türkler biraz e, bitkisel proteini çok yeterli yemiyoruz.
Evet.
Biz daha çok hayvansalı tüketiyoruz.
Tabii fazlasıyla.
Hayvansal olunca işte daha önceki çekimlerimizde de konuştuk. Kalp krizidir, karaciğer yağlanmamızdır. Ee, çok daha üst seviyelere şu an sorunlar yükseldi. O yüzden bitkisel protein de çok da hani e, ciddiye almıyoruz. Ben hastalara söylediğim zaman biraz bitkisel protein E, kuru fasulyeyi etle pişirelim o zaman diyor. Ya etsiz, sade pişirin.
Hmm.
Yani bu zaten tek başına bir protein.
Evet, kendi başına bir besin değeri var.
He. Evet, yani ispir fasulyesi tek başına bir protein. Daha yüksek lifi var. Dolayısıyla çok var. En az haftada iki üç kez tüketmemiz gerekiyor bizim bitkisel proteini. Bir de yani diğerlerine de baktığımız vakit yani fitoöstrojen de barındırıyor kendi içerisinde.
Ne demek fitoöstrojen?
Yani e, içeri, nohutta da mesela e, doğal östrojen var içer, içerisinde.
Hmm.
Yani perimenopoz, menopoz döneminde kadınların buna ihtiyacı var.
Doğru, gitgide azalıyor.
Ha, anlatabiliyor muyum? Doğal olarak biz bunu kaynakları doğal yollarda almamız gerekiyor. İstediğimiz olay aslında bu. O yüzden de ben hep şunu söylüyorum. Doğal kaynaklara ulaşmamız ve bunu kendimize, bedenimize sunmamız. Biz doğal kaynaklarımız aslında yeterince var. Ama buna ulaşmamız gerekiyor.
Değil mi?
Bunu istememiz gerekiyor, talep etmemiz gerekiyor. O üreticilere sahip çıkmamız gerekiyor. Onlara hani ne kadar talep olursa o üreticiler bunu daha fazla üretecek ve buradan para kazanacak. Biz de faydalanacağız, onlar da faydalanacak.
Doğru.
Ama ne kadar yapaya gidersek, yapay e, gıdalara, o üreticiler zaman içerisinde kaybolacak. Zaman içerisinde kaybolan çok değerli tohumlarımız gibi. Bu yüzden evet bakın çok değerli tohumlarımız, yani şu domatesin, diğerlerin, bunların tohumları çok bizim korumamız, saklamamız, bunları gerçekten ufacık bir toprağımız bile olsa orada üretmemiz çok değerli.
Doğru. Çok doğru. Evet. Evet. Ata tohumu diye bir şey var ya.
Aynen bunların hepsini üretmemiz gerekiyor. O yüzden bu ekranlar, e, biz bu ekranlardan halkımızı bilinçlendirmek, bize kendimize şifa olmasını sağlamak durumundayız. Yani onların ürettikleri hem kendilerine şifa olacak, maddi yönden hem bize şifa olacak. O yüzden çok değerli buluyorum.
Çok teşekkür <laughs> ediyorum hocam. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Programımızın diyetisyeni Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizim ana başlığımız aslında her zaman sağlıklı yaşamak. Bunun için neler yapmamız gerekiyor?
Evet.
Şimdi siz renk renk tabaklarla geldiniz.
Evet.
Hangisi daha sağlıklı?
Hadi konuşalım. Şimdi bu kadar çok annem de bahsetti, ben de bahsettim.
Konuşalım.
Evet. Tarım ilaçları dedik, doğru gıda dedik, doğru market alışverişi dedik. Bunları biz yanlış tabaklara koymamız durumunda yine gitti. Yani burada stres yüklemek değil aslında amacımız izleyenlere. Sadece bilinçlendirme, bilgilendirme yapmak istiyoruz. Toprak tabaklar çok güzel görünüyor.
Evet.
Kesinlikle sunumda da muhteşem çıkıyor. Ama bunları herhangi bir şekilde domates gibi, işte limon gibi, sirkeli, asidik gıdalarla bir araya getirmememiz lazım. Getirdiğimizde ne oluyor? Bunun içeriğindeki ağır metali biz gıdayla birlikte alıyoruz ve aynı zamanda çocuklarımız da alıyor.
O yüzden toprakları biz sadece belki arasına sizin dediğiniz gibi peçete koyarak, e, öyle bir şey konuşmuştuk e, bir önceki şeyde.
Evet, peçete koy. Evet, peçete koyu.
Peçete koyarak üzerine gıdayla temasını önlemek, kuru gıdaları daha çok kullanmak, bunlar önemli.
Hmm.
Bunları yapacağız.
Fırına da giriyor.
Fırına girebilir, onda bir problem yok.
Girebilir mi?
Evet, fırına girebilir ama toprağın çizilmemesi lazım. Yani toprak kap dayanıklı değil.
Hmm.
Herhangi bir şekilde buradaki durumumuz ne biliyorsunuz? Bak bu da böyle. Parlıyor Nefise Hanımcığım, parlıyor, sırlanmış.
Evet.
Önemli olan burada sır. Sır ne yapar? Bu herhangi bir şekilde bıçakla çizildiğinde ya da e, makineye koyduğumuzda deterjanla nüfus ettiğinde ne oluyor? Kurşun, kadmiyum, diğer ağır metaller, deterjanlar hepsini biz ne yaptık? Hop, gıdayla birlikte aldık.
Yemiş o.
Ha, o yüzden istemiyoruz bunu, tamam mı? Yoksa ısı işleme girmesi herhangi bir problem yok. Şimdi diğer tarafa geleceğim. Cam.
Cam.
Benim en sık kullandığım, en çok önerdiğim cam tabaklar ve renksiz olmasını istiyoruz.
Renksiz.
Kesinlikle renkli cam istemiyoruz.
Neden?
Çünkü renkli olduğu noktada bu sefer de boyayla yine bu sefer nüfus etmek zorunda kalıyoruz. O yüzden de renksiz cam olsun, en doğalı, porselen tabaklar olsun. Bakın porselenler de çok önerdiğim bir şey.
Porselen.
Yani porselen olsun, dayanıklıdır.
Renkli olursa bu porselen bir sıkıntı var mı?
Ha, şimdi güzel soru. Porselenimiz renkli ve burasında işte böyle böyle atıyorum çizimler var. Şimdi bu çizimlerin üzerinde eğer bir sır yoksa o zaman biz gıdayla, yine asidik gıdayla, yine fırına verdiğimizde, mikrodalgaya kullandığımızda çok ciddi kanserojen ağır metalleri yine tüketmiş oluyoruz.
Evet.
O yüzden de istiyoruz ki biz mikrodalgaydı, fırında ısı işleme verdiğimizde buraların herhangi birinde renk olmasın, boyar madde olmasın, dümdüz olsun. Nedir sadelik? Zaten en güzel şey.
Sadelik, temizlik, ferahlık.
Aynen öyle. Temizlik, ferahlık. Doğru dediniz. Ee, onun dışında da ne dedik? Seramikler var. Seramikler güzel, sağlıklı ama gıdaya uygun seramikler olması lazım.
Seramikler var.
Mesela bu seramiğimiz çok gıdaya uygun olduğunu düşünmüyorum. Eğer kamera görür mü bilmiyorum ama her tarafı çizik. Tamam, o yüzden de çizik olduğundan dolayı bu da nedir? Makineye girdiğinde ya da biz üzerine yemek koyduğumuzda biz bu gıdaları alacağız demek. Özellikle altını çizmek istediğim başka bir şey var.
Buyurun.
Melamin tabaklar. Burada şimdi bulamadık. Melamin tabaklar. Melamin tabakları biz çocuklarımızda değil mi çok kullanıyoruz? Çünkü işte kıramazlar, ha, aynen öyle güvenliler.
Kırılmıyor.
Ama uzun vadede onlara bir güveni yok. Uzun vadede onlara bir zararı var. Çünkü melamin dediğimiz noktada da maalesef yine aynı şekilde oradaki plastiği biz alıyoruz. Isıl işleme sokuyoruz onları, sokmamamız lazım. Asidik gıdalarla bir araya getirmememiz lazım. Eğer normal yoğurt bile koyamazsınız örneğin melamin tabağın üzerine.
Öyle mi?
Normal hiçbir şekilde kuru ve asidik olmayan bir gıdayı veriyorsanız çocuğunuza tamam. Ama bu kaçını oluşturuyor.
Meyve yiyebilir artık anladığım kadarıyla.
Meyve de olmaz, asidik.
O da asitik. Ay doğru söylüyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.